Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Keller Ordusu'nun on birinci bölümünde karşınızdayım. Bugün ben geçen bölümün sonunda bir şey demiştim. Tottenham'ı geçebiliriz diye. Bir baktım maçımız Tottenham'la. Hadi bakalım. Şimdiki maçımız da Tottenham'la. Az önceki maçımız Arsenal'leydi. Onları yendik ve onların üstüne çıktık sıralamada. Şimdi de Tottenham'ı yenip onların üstüne çıkabiliriz. Genç takıma yeni oyuncular gelmiş. Balbuena gelmiş. Aras Tutum ile görüşmeler. Ha, bugün ayrılan oyuncular mı? Oğlum biz bu kadar sattık mı lan? Bir dakika, biz sözleşme yenilemeler falan var oğlum. Bunlarla uğraşmamız lazım ki bizimkiler gitmesin. Ya dur, yanlış şeylere tıklayıp duruyorum. Gelin bakayım çocuklar. Diğer sözleşme yenilemesi, tekrardan görüşme yap. Serbest kalma ücreti istemiyorum ama ben. Serbest kalmanı yüksek yapacağım o zaman. Ne diyorsun lan diğer? Niye öfkeleniyorsun? Salak mısın lan sen? Diğer galiba gitmek istiyor lan. Hiçbir şey kabul etmiyor. Mimurum seksen sekiz milyon. Yeniden görüşme yap diyelim. Bakalım serbest kalma ücreti bunda var mı? Bunda da var. yüz yirmi iki milyon. Abi neden yükseltemiyoruz ya? Sinirlendirmiş olabilirsiniz diyor. Ay sen sinirlendin mi? Ha, Arastum zaten. Oha, pazar değerinden düşük lan serbest kalması bunun. Teklif edilen yıllık maaş on milyon. Hacı ne yaptın? Aga bana, bana bu kadar lazım değil ki. Ne yapıyorsun? iki yüz kırk iki vermezler ki o kadar ya. İnşallah yani. Şu anlık almayacağım genç takımdan kimseyi. Aras Tutum gençlere değer vermiyor. Ayıp ya. Neyse bak, zamanı ileri al diyorum arkadaşlar. Bizim Tottenham'la maçımız var bak, en önemli maçlardan biri. Az önceki maç da öyleydi. Arsenal'i yendik. Şimdi sıra Tottenham'ı yenmekte. Ofansif taktikler kullanırken Aras Tutum tarafından istenen defansif tarz tam defans. Sana ne? Allah Allah. Sen benim yaptığım her şeye karışacak mısın? Ben defansın ileride durmasını istemiyorum belki. Moraller tamam. Güzel. Diop bir tık düşük. Balbuena'yı alacağız. Gel bakayım Balbuena. Abi neden hep burada Diop çıkıyor ya? Ve Tottenham'a karşı başlama vuruşu diyoruz. Hadi bakalım. Tekrar bir sıra belirleme maçı. Tottenham'ı yenersek üçüncü olacağız. Yenemezsek Arsenal bize yetişebilir. Geçebilir. beşinci de olabiliriz. dördüncü de kalabiliriz. Yani çok fazla ihtimal var. Ve yağmurlu mu? Hava yağmurlu ya. Yapma be abi. Yağmurlu bir gündü. Rose Park Stadyum'daydı.
Yapar mısın? Erman abi.
Hocam eve gideceğiz ya, dur.
Hadi bakalım. Loris mi Diyar mı? <laughs> Önceki maçlarda bir Melih bir de e, İsmail fena şov yapmıştı. Bu maçta bir Peyşant'tan şov gelebilir. Belki, inşallah yani.
Aras Tutum verdi Peyşant. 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 Güzel. Aras Tutum. Aras Tutum. Güzel. İsmail. İsmail saldı Oğuz'a. Oğuz. İsmail'e geri verdi. Aras Tutum. Oy! Oha abi, bir, hiç kimse bana öyle omuz atarak alamaz bu arada. Benim fiziksel temasım çok yüksek. Şey olarak. Overall'u. Neden öyle alabildi? Alamaması lazım oğlum. Bravo. Çok güzel. İyi baskı.
I don't want to fucking, you know, do every rapper out here.
Melih. Verdi Peyşant. Peyşant. Muratan.
I don't want to take them out of business bro, if I release my mixtape, bro.
Muratan. Hadi be Muratan ya.
But no.
Aha Muratan. Muratan Öztürk ilk golünü attı.
We them young niggas and we came to do big things.
Muratan Öztürk. Muratan Öztürk ilk golünü attı. Golf oynayarak kutluyor sevincini pembe eldivenleriyle.
We just tryna make a fucking milli off a rap bank.
Muratan Öztürk.
We gon' fucking get it while you niggas keep.
Murti be. Kelso, Kiri, Mara hepsi geldi. Seviniyorlar beraber. Muratan Öztürk attı. Peyşant asist. Asist mi aslında? Yok, asist değil. Adamlar topu aldı, geri çaldı Muratan yani. Böyle önce veriyor sonra geri alıyor falan yani, böyle hepsi Tyler Durden taktikleri. Regulyon. Din demek değil mi lan onun? Üstad evet. Deli Ali, salmayın Deli Ali'yi. Bravo Üstad, adamsın. İso'ya güzel bir pas. İso, İso, İso. <laughs> İso'dan Iniesta klası geldi. Ah be abi ya. İleri geçecek bir adam yok mu? Peyşan sen neden o kadar gerideydin ya? Offside ye. Değil mi? Aha. Ne yapıyorsunuz oğlum? Hadi beyler bunları da yenelim, üçüncü olalım hadi. Hedef şampiyonluk oğlum. Ondan sonraki sezonda Şampiyonlar Ligi kardeş. Evet beyler, mükemmel pas yapıyorsunuz. Peyşant ah Peyşant'ım yapma ya. Peyşant'a ayağım kırk numara demişler. Ah be Peyşant'ım. Aras kullandı korneri. Melih vuramadı. Top boşa kaçtı. Şimdi Marun. Alderweireld karşı karşıya. Alderweireld karşı karşıya Marun. Verdi. Çok güzel çekti. Muratan. Tekrar Muratan. Muratan çekti. Muratan vurdu. Ah Loris. Muratan ikiye atabilirdi. Güzel güzel. Devam beyler. Adamları defansa tıkalım öyle. Bravo Marun. Güzel. Ne yaptın İso? İso ne yaptın ya?
Balbuena alır mı? Balbuena oğlum alın lan. Nasıl alamadınız? Hayır. Oo, Harry Kane son anda müdahale üstattan. Çok kötü pas. Tekrar bizde. Peş. Ya bırak hoca ya. Bırak devam ya. üç şut. Kale, kaleyi bulan şutları yok. Çok güzel. Bravo beyler. Çok güzel defans yapıyorsunuz ileride. Melih'e güzel bir pas. Melih. Melih geçti. Ah be Melih'im. Melih'im üzgün. Şimdi Mimur. Mimur verdi Melih'e. Melih verdi Aras'a. Aras. Aras. Geçmedi. Muratan uzaklardan. Ah. Muratan bu maç fazla şut çekiyor. Bir ego yaptı galiba. <laughs> Muratan ilk golü bulunca tadını sevdi. Bir daha istiyor. Lucas Moura. Lucas Moura. Şimdi Oğuz alır mı? Oğuz. Oğuz mücadeleye girdi ama orta açtı. Dışarı çıktı. Bravo. Oğlum Lucas Moura Pep Guardiola'ya <laughs> benziyorlar. Aras son anda müdahale. Şimdi İso. İso'dan pas geldi. Aras. Aras'a gelmedi. Abi keşke Melih'e atsaydın ya. Keşke Melih'e atsaydın ya. Aras'ın önünde adam vardı. Çok ileriye atmak zorunda kaldı o yüzden. Hacı dön artık ya. Hala kaleye bulan şutları yok galiba. Aras'tan iyi bir müdahale. Aras'ın bir de İso'ya yolladı. Çok güzel. İso Peyşant'a yolladı. Peyşant. Melih'e geldi mi? Melih aldı geri, tamam. Peyşant'ın önüne. Peyşant Aras'ın önüne. Aras Peyşant'ın önüne geçmedi. Aha. Ah be İsom, ah be İsom. Adam tahmin etti oraya gideceğini. Bravo Marun'um. Şimdi İso, İso, İso. İsmail. İsmail Keskin güzel fiziksel mücadele. Ama çok kötü pas abi. Çok açarak atıyorsun ya. Taç bizim mi? Bizim çok güzel. Hala bizde. İso yorulma kanka, yorulma. Açtın ortayı sen. Peyşant, Peyşant. Hacı bak. Kafa golü atman lazım aga. Senin kafa golün bir tane var galiba. O da ilk golümüz yani. <laughs> Bütün serideki. Senin kafa golü atman lazım ya. Kapatamadık. Kapatamadık. Yapmayın. Bravo Muratan. Adamsın Muratan. Çok beğendim seni bu maç. Yapma. Heh, tamam. Hala kaleyi bulan şutları yok. Harry Kane kullanıyor lan korneri. Gerçekten öyle mi ya? <clears throat> Hop. Arastum indirdi ama İso'ya gelmedi o top. Çok boş bıraktık adamı. Deli Ali çok boş kaldı ve offside. Offside. Bravo beyler, çok güzel. Hızlı oyna lan, siz kaybediyoruz.
Holgate'den adeta topu Marsupilami gibi. Aras Tutum koştu ama Aras Tutum koşmadı, koşmadı. Oo. Bravo memurum. Tamam, orada faul vermesi daha iyi. Hiçbir şey olmaz oradan. Harry Kane. Evet. Çok rahat. Çok lan oğlum ne oluyor lan? Abi ne yapıyorsunuz? Hop aferin be. Bravo Murun. Şimdi Melih geçti. Melih Aras'a verdi. Aras. Abi faul evet. Bravo. <laughs> Hakem helal. Ne? Muratan? Muratan ya ne? O da bari girsin ya. İkinci golünü de atmış olsun ya. Çok güzel almıştık orada. Adamların kaleyi bulan şutu yok. Diğer terlemedi bile. Ve Keller otuz üçüncü. Liverpool kaybetmiş galiba. Liverpool'a da yetiştik. Ama Manchester City kaybetmiyor şu an. Liderliği vermez herhalde şu, şu aralar. Diğer Salih Seyran'ın teklif var. Allah Allah. altmış iki milyon. Görüşmeleri sona erdir. Yok abi satmıyoruz. Mimur. Tamam hacı gel. Şartları kabul et. <laughs> Maaşını düşürdük on sekiz yaşında çocuğun. Görüşmeler başarısız. Ne? E ne yapacağız? Sözleşmesi bitti Aras'ın. Ne yapacağız oğlum? Oğlum Aras'ın sözleşmesi bitti, ciddiyim. What? Tamam o bunu sat da. Aga ne yapacağız? Tekrar teklif edemiyoruz mu? E bir daha yapalım abi teklif. O bir şey önersin tekrar. Hadi bakalım devam. İngiltere Kupası'na gidiyoruz. Tekrar görüşme günü. La oğlum. Allah Allah. Yetenek avcılığı da bununla ilgili değildir. Takımım. Sözleşmeyi yenile abi. Gel.
Hadi gel. Yenileyelim oğlum. Tamam dokuz veriyorum bak. Cidden dokuz veriyorum. Aston Villa ile oynuyoruz. Takım rotasyonu birinci bölüm. Johnson'ı oynat diyor. Genç oyuncularımız bu fırsattan istifade edecektir. Gençleri oynat diyor bana. Johnson'ı. Johnson ne alaka? Bakıyorum Johnson'ı mı gösteriyor şu an, ne yapıyor? Tamam ya, şartları kabul et. <clears throat> Evet. Aras'a bütün maaşı veriyoruz şu an. Fabianski'ye teklif var. seksen dörtlük kaleci bu kadar mı ediyor cidden? Dalga mı geçiyorsunuz oğlum? Yürü git ya. Görüşmede sona erdir. Benim yedek kalecim o. Ve sonraki maça git. Aston Villa ile İngiltere Kupası maçımız. Johnson oynat dedi bana. Johnson kim abi? B. Johnson. Sağ bek. Niye oynatayım? Oynatmıyorum ağla. <laughs> Fabianski'nin morali bir uçmuş. Ona bir oynatalım. Diğer üzgünüm kanka. Bir tane biz yedek şey olalım ya. Antonio'yu alalım. Şu Soçek'i çıkar. Tamam. Ve başlama vuruşu dedik. Hadi bakalım gidiyoruz İngiltere Kupası maçımıza Aston Villa'yla. Sir Alex Ferguson stands. Alex Ferguson. Four F A Cups. Hadi bakalım. Alırız ya Aston Villa'yı. Herhalde yani o kadar iki maçtır e, Arsenal'i, Tottenham'ı yeniyoruz. Ah be abi. Bizde bizde. Oğuz. Sakin. Çok saat. Sakin. Tamam. Oo. Tamam helal. Helal diyor. Ver şöyle. Çok iyi. Aras da verdi Murat'ın önüne. Şimdi Peyşant. Peyşant. Verdi İso'ya. İso verdi. Kim lan bu? What the f- Ne oldu oğlum? Arkadan vurdu adam ya. Hoca da hiç faul vermiyor ha. Ay helal.
Ha çıktı geri zekalı. Ha ha. Ne? Üstad? Ne yapıyorsun hacı? Bölgesel amatör lig topçusu. Douglas Luiz şimdi. Aras TUTUM ittiriyor, alamıyor. Üstad da bir şey yaptı ama anlamadım. Oğlum bu ne? Ne yapıyoruz biz? Aa! Heh sonunda. Patient. İso. Tekrar Patient. Patient'tan Melih'e. Melih'ten Aras'a. Aras'tan da İso'ya. Hadi bakalım. Şimdi İso. İso'dan Aras'a. Aras. Aras. Ne? Çok gergin. Çok amatör. Aferin. Aras. Aferin. Melih. Patient. İso'ya çok güzel pas. İso çok güzel pas geldi. Aha. Abi ya. Son anda dokundu. Ulan be. Şansına küssü. Aras şimdi. Aras verdi pası, faul var. Faul var. Ya versene abi faulü. Faulü vermedi ya. Abi şerefsiz oyun ya. Bak görüyor musun? Faul olunca da vermiyor. Orada vermeni istiyorum ben. Bekledim orada bilerek. Ya geri zekalı. Hakem de bizden yana değil. Hakem de işte Aston Villa lobisi. Max. Şimdi ver. Aynen. Aptal hakem. Keline...
Hocam ha? Ya Ertem bir adama hata yapmış, saygısız terbiyesiz yaptı, hala koruyorsun.
Ne? Kaleci ne yapıyor oğlum? Kaleci de ucube ha. Şimdi Aras TUTUM kullanacak korneri. Yolladı. Murat Han. Ah be, vurdurmadılar. Bizde, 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 bizde. Ver abi şöyle. Ver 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 şöyle.
I don't want to fucking, you know, do every rapper out.
Ver şöyle. Ver şöyle.
Like, I don't want to take them out of business, bro.
Vur şöyle ve gol şöyle.
If I release my mixtape, bro, they're done with.
We them young niggas and we plan to do big things.
I am Jose Mourinho.
Ver şöyle, vur şöyle, gol şöyle.
We just tryna make a fucking million off a rap bank.
Ve bu da Peyşant'ın şöleni arkadaşlar. Evet. Direkt dansı yapıyor.
We gon' fucking get it while you niggas keep japping.
Yorumsuz.
Say you moving weight, but my nigga, you ain't moved a thing. I'ma go get it. Look at you niggas, I swear you not fit it. I'ma go get it. Big Daddy Kane ain't here, Lala ain't pimpin'.
<laughs> Adam arkasına atmış kayarken.
Evet, efsane bir takım oyunu ve yarı bitti. Böyle bitirmek çok güzel oldu yarıyı. <laughs> Ne oldu lan, tipe bak. Traore bak. Adamın kız kardeşi. Kız kardeşi dedik. O ne yapıyorsunuz? Ödüm koptu ha. Bizde kalsın. Mimur yapma Mimur. Mimur bitirdin bizi be. Ne yapıyor oğlum? Ne oluyor ya? Ver arkaya. Çok iyi. Çok iyi. Ama kontrol biraz sıkıntılı oldu. Aç ortayı Mimur'um. Aras tutu! Ah! Abi yapma be. Hocam yani ne söylüyorsun bilmiyorum ama makul bir şey söyleseydin keşke ya. Abi bize. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Ver İso'ya. İso sen de şöyle ver. Melih vardır şurada, ver ona. Oy oy oy. Ah be. Ah be Melih'im. Aha. Ne ne?
Ananı avradını bilmem ne.
Nereye verdin lan? Nereye verdin oğlum? Allah Allah. Ne yapıyorsunuz lan? Ver Maruna. Maruna Maruna aptal. Heh, Aras aldı verdi Maruna. Şimdi Patient. Ah! Abi. Marun çok güzel bırakmıştı. Burada Maras aldı, ona vermeyeceğim lan dedi. Marun'a verdi. Marun bıraktı. Patient direkt. Yapma be abi. Güzel. Benim bir kumanda gidip geldi. Oy. Melih, Melih. Ve Aras Tutum. Çok rahat. Çok profesyonel. Çok rahat. Çok profesyonel. Evet abi. Aynen böyle. Çok güzel be. Burada Melih'in önünde çok güzel bıraktı. Gitti yardıma. Melih de önüne bıraktı. Boş kalan tarafa sapladı. Çok rahat. Target çıkıyor. Engel, engelli giriyor. <laughs> Haha, ne kadar komik ya. Herkes yoruldu bizden. Yapacak bir şey yok. Değiştirmeyeceğim zaten. Sona geldik. Ah be abi. Koş.
Ah! Abi yapma be. Gelin bakayım, iki seçenek. <laughs> Siz de böyle koşturuyorum ama kusura bakmayın be. Hop şöyle bir <laughs> süre harcayacağım bir tık da. Ne oldu lan orada? Vur ileri. Hayret, artı üç verdi lan. Artı birden başka bir şey verdi. Ve maç bitiyor. İngiltere Kupası'nda iki sıfır Aston Villa'yı yeniyoruz. on iki şut çekmişiz. Efsane efsane. Bakalım. Arsenal kaybetmiş Everton'a. Çıktık, Liverpool'la eşleştik çeyrek finalde. Arsenal elendi. City de yarı çeyrek finalde şu an. Leicester City de çeyrek finalde. Chelsea de çeyrek finalde. Oh. Bir Arsenal gitmiş. Evet arkadaşlar, on birinci bölümde izlediğiniz için teşekkürler. Sonraki maçlarımız Manchester City var. City ile oynayacağız. Çok kilit maç. Bak kaybedersek çok sıkıntı. Liderlik. Abi Liverpool'la var ondan sonra da. on ikinci bölümde City, on üçte Liverpool. Ondan önce bir Leeds United var. Kolay maç. Oğlum bu fikstür ne böyle? Çok art arda ya. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. on iki on üçte gelecek. Görüşürüz. Bay bay.